Lay lay la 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 lay lay la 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 lay lay la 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 lay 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 la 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 lay lay la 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 lay lay la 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 lay. Pembe küçük dudağın söyledi şarkımızı. Pembe küçük dudağın söyledi şarkımızı. İndi bahar Ankara'nın sisli yamaçlarına. İçli sesin ah ne kadar açtı gönülde sızı. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Söyledim aşkımı ben Ankara rüzgarına. Olmadı kaldı benim her hevesim yarına. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Lay lay la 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 lay lay la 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 lay lay la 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 lay lay la lay lay la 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 lay lay la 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 lay lay la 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 lay. Önce biraz gülecek, kalbi ümit katacak. Önce biraz gülecek, kalbi ümit katacak. Söz verecek, gelmeyecek, hep seni aldatacak. Sev diyecek, sevmeyecek, belki de ağlatacak. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Söyledim aşkımı ben Ankara rüzgarına.
Olmadı kaldı beni her hevesim yarına. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Lay lay la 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 lay lay la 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 lay lay la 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 lay lay la lay lay la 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 lay lay la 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 lay lay la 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 lay.